Bir insanın bir diğerini kırması belki de en eski ve en koyu öykülerden biridir. Ve bir erkek seni incittiğinde, o anda hissettiğin o derin acı sadece yüreğini değil, ruhunun en gizli katmanlarını da sarsar. Bu sarsıntı içinde zihnimiz bize bildiği tek yolu fısıldar. Tepki göster, açıklama iste, hesap sor, neden diye bağır. Fakat bugün sana bambaşka bir yoldan, çok daha derin ve bilge bir patikadan söz edeceğim. Bu yol Carl Jung'un gölge adını verdiği o karanlık arketipi anlamaktan geçer. Zira bir erkek seni kırdığında aslında kendi gölgesiyle konuşur ve senin vereceğin sıra dışı yanıt, onun sadece aklını karıştırmakla kalmaz, seni kendi gücünün merkezine yeniden yerleştirir. Bu bir intikam ya da manipülasyon oyunu değildir. Bu, kendi değerini yeniden keşfetme ve iç huzurunu koruma sanatıdır. Şimdi biraz durup düşünelim. O an geldiğinde, yani onun bir lafıyla, bir susuşuyla ya da kayıtsız bir haliyle o yara açıldığında, içgüdüsel olarak ne yaparsın? Telefonuna sarılırsın, belki uzun bir mesaj yazarsın, her şeyi en ince detayına kadar anlatarak, ne kadar incindiğini ifade ederek. Belki ararsın, sesindeki titreşimi gizlemeye çalışarak ondan bir yanıt, bir özür dilersin, yakarırsın. Sebebini anlamak için kendini parçalarsın. Bu tepkilerin tümü o kadar insani, o kadar doğal ki, ama fark etmeden yaptığın bir şey var. Her açıklama çabanla, her hesap sormanla, kendi duygusal anahtarını onun avucuna teslim edersin. Ona şunu demiş olursun: Benim iç dünyamın denetimi sende. Senin bir davranışın beni yıkabilir. Bir sözün beni yeniden ayağa kaldırabilir. O andan itibaren sen, artık onun gözünde o hayran olduğu o esrarengiz ve kuvvetli kadın değilsin. Üzerinde bir düğme olan ve ne vakit istese, ona basıp seni istediği ruh haline sürükleyebileceği birine dönüşürsün. Psikolojinin temel bir kuralı vardır. Bir ilişkide duyguları yöneten, ilişkiyi de yönetir. İşte en sık yapılan yanlış budur. Yüksek sesle karşılık vererek saygı kazanacağını zannetmek. Oysa gerçekte sadece yanlış yönetilmiş bir inceliği sergilersin. Unutma, acı hissetmek seni zayıf yapmaz. Duygularını göstermek bir kusur değildir. Seni güçsüz kılan, o duyguların tüm eylemlerini yönetmesine izin vermendir. Düşün ki, bir tartışmanın ardından senden bütün gün haber kesiyor. Saatler geçiyor. Sen telefonu elinden bırakmıyorsun. Her sessiz an, zihninde bir reddedilme çığlığına dönüşüyor. Sonunda dayanamayıp o uzun paragrafı yazıyorsun. İçini döküyorsun, sitem ediyorsun. Belki biraz da yalvarıyorsun. Onun zihninde ne oluyor dersin. Şunu anlıyor, çabalamama gerek yok. O ben bir adım dahi atmasam da bana gelecek. Ve işte bu kavrayış, saygıyı yavaş yavaş öldürür.
Şimdi aynı senaryoyu değişik bir tepkiyle hayal et. Seni görmezden geliyor ve sen, içindeki ıstıraba rağmen sessizliği seçiyorsun. Anında yanıt vermiyorsun. Açıklamak için kendini yıpratmıyorsun. Peşine düşmüyorsun. Hayatına devam ediyorsun. Belki bir dostunla kahve içiyorsun. Belki uzun zamandır ertelediğin o işe koyuluyorsun. Belki sadece yürüyüşe çıkıyorsun. İşte bu tezat onu alt üst eder. O senin telaşlı tepkini beklerken senin sükunetinle karşılaşır. İşte anahtar budur. Bir erkeğin zihnini en çok karıştıran şey, senin döktüğün gözyaşları değil, beklenmedik sakinliğindir. Peki bu niye olur? Çünkü bir erkek, özellikle de bilinçli ya da bilinçsizce canını yaktığında, gücünü teyit etmek için bir geri bildirim arar. Senin hislerini kontrol edip edemediğini görmek ister. Bu tepkiyi alamadığında ise içinde başka bir duygu uyanır. Belirsizlik. Niye yazmıyor? Niye aramıyor? Yoksa artık beni önemsemiyor mu? Neler oluyor? Bu belirsizlik onu kıpırdanmaya zorlar. Onu sana doğru iter. Sahip olduğunu sandığı hakimiyeti yitirmesine yol açar. İşte temel öğreti burada gizli, her vakit tepki vermek zorunda değilsin ama her vakit hangi noktadan hareket ettiğine karar vermek zorundasın. Çünkü önünde iki yol var. Onu kaybetme korkusuyla hareket etmek ya da o hayatına girmeden evvelde tam ve bütün olduğunu hatırlatan öz sevginle hareket etmek. Ve ne vakit ikinci yolu seçsen, gücünü geri alırsın. Şunu da fark etmeni istiyorum. Çoğu zaman, eğer tepki vermezsek onun bizi önemsemediğini düşüneceğinden korkarız. Bu canımızı yakar. Zira bizim için ne kadar mühim olduğunu bilmesini isteriz. Ama saygı, ağlayarak ya da yalvararak kazanılmaz. Saygı, senin hayatının kimsenin kayıtsızlığı yüzünden durmadığını göstererek kazanılır. Yaratabileceğin en kuvvetli zihin karışıklığı budur. Onun, senin dünyanın merkezi olmadığını kanıtlamak. Sözlerimi yanlış anlama, sana acını yut, soğuk bir taşa dönüş demiyorum. Sana öğrettiğim şey, tepkinin vaktini ve biçimini yönetmektir. Zira öfkeyle, sıcak bir yürekle tepki vermemeyi seçtiğinde, nefes aldığında, beklediğinde, kendine alan tanıdığında zihnin berraklaşır. Ve o zaman, eğer bir yanıt vermeye karar verirsen, bu yanıt çok daha stratejik, çok daha sakin, çok daha sağlam olur. Ve bunun psikolojik tesiri çok daha büyüktür. Şimdi sana, canını yakmaya çalıştığında onu hakikaten şaşırtacak o davranışlardan bahsedeceğim. Unutma, kafa karışıklığı bağırmaktan ya da hesap sormaktan değil, onun beklediğinin tam aksi istikamette hareket etmekten doğar. Onu şaşırtan ilk tutum, stratejik sessizliktir. O senin tepkini, aramanı, mesajını beklerken hiçbir şeyle karşılaşmadığında ne düşüneceğini bilemez. Bu yanıtsızlık onu kendisiyle yüzleşmeye, neler olduğunu sorgulamaya zorlar. Ve en ilginci, seni güçsüz görmek yerine, öz denetimi olan, dürtüleriyle hareket etmeyen biri olarak algılamaya başlar. Sessizlik umursamazlık değil, kuvvettir.
Onu şaşırtan ikinci tutum, hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam etmendir. O senin, yaptıkları yüzünden felç olduğunu düşünürken seni aktif çalışan, arkadaşlarıyla görüşen, kendine bakan biri olarak görür. Bu olağanlık onu herhangi bir atışmadan daha fazla şaşırtır. Zira zihnindeki "benim için her şeyi durduracak" senaryosunu kırarsın. Bir erkeğin aklını, senin hayatının onun etrafında dönmediği gerçeğinden daha fazla hiçbir şey bulandıramaz. Üçüncü tutum, içinde fırtınalar kopsa bile dışarıya sükunet yansıtmaktır. Burada net olmak istiyorum. Bu duygularını inkar etmek değil, onları ne vakit ve nasıl göstereceğini seçmektir. O seni sakin, dingin, hatta gülümserken gördüğünde, seni incitmeye çalışmış olmasına rağmen zihni bunu nasıl işleyeceğini bilemez. Zira gözyaşı ya da sitem beklerken dinginlikle karşılaşır. Dördüncü tutum, onun kışkırtma oyununa girmemektir. Çoğu vakit bir erkek seni test etmek istediğinde, sadece nasıl tepki vereceğini görmek için incitici yorumlar yapar veya soğuk tavırlar sergiler. Eğer tuzağa düşer ve dramayla karşılık verirsen, onun gücünü onaylamış olursun. Ama bunun yerine oyuna dahil olmamayı seçersen, onun stratejisi boşa çıkar. Savaş bekleyen birine huzur sunmaktan daha şaşırtıcı bir şey yoktur. Beşinci tutum, duygusal bağımsızlık göstermektir. İyi hissetmek için onun onayına bağlı olmadığını algıladığında, kararlarını almaya devam ettiğini, rutinini sürdürdüğünü, sakin kalmak için onun sürekli iletişimine ihtiyaç duymadığını gördüğünde, içinde bir karmaşa ve hayranlık duygusu oluşur. Altıncı tutum, sınırları sükunetle koymaktır. Buna, asla buna katlanamam diye bağırmak değil, bunu sakinlikle, kararlılıkla söylemek ve eylemlerinle desteklemektir. Örneğin, günlerce ortadan kaybolup sonra hiçbir şey olmamış gibi geri dönerse, saatlerce sitem etmek yerine, bu tür tavırları kabul etmiyorum, hayatımda olmak istiyorsan, bu saygıyla olmalı diyebilirsin ve sonra bu duruşunu korursun. Bu tür kısa, net ve kendinden emin cümleler onu herhangi bir sahneden daha fazla sarsar. Ve yedinci tutum, ona değil, kendi hayat amacına daha fazla odaklandığını göstermektir. Enerjin onu kovalamakta değil, büyümekte, hedeflerinde ilerlemekte, kendine iyi bakmakta olduğunda, o senin dünyanın onun ilgisine bağlı olmadığını fark eder ve bu fark onu etkiler. Bu tutumlar oyun ya da manipülasyon değildir. Bunlar gücünü geri almanın, haysiyetini korumanın ve net bir mesaj göndermenin yollarıdır. Benim duygularımı sen yönetemezsin. Ve bu noktadan hareket ettiğinde, evet onu şaşırtırsın.
Ama aynı zamanda onu eğitirsin. Ona, seninle kuralların farklı olduğunu, hayatında kalmak istiyorsa bunu saygıyla yapması gerektiğini öğretirsin. Ve işte en mühim sır. Kafa karışıklığı kendi içinde bir amaç değil, ona ve sana, senin değerinin onun sana nasıl davrandığına bağlı olmadığını hatırlatmak için bir araçtır. Şimdi, en kuvvetli ve aynı zamanda uygulaması en güç stratejilerden birine gelelim. Sessizliği ve mesafeyi bir güç silahı olarak kullanmak. Bir erkek seni incittiğinde, doğal dürtün ona yaklaşmak, açıklama talep etmek, konuşmaktır. Ama psikolojide biliriz ki, çok süratli cevap verdiğinde başardığın tek şey, kontrolün onda olduğunu onaylamaktır. Oysa sessizliği ve mesafeyi seçtiğinde, darbeyi zarafetle iade edersin. Stratejik sessizlik, kendi başına bir mesajdır. Kelimeler olmadan şunu söylemektir: yaptığın şey canımı yaktı. Ama benim çaresizliğimi görmeyeceksin. Bu tür bir sessizlik, onda muazzam bir rahatsızlık yaratır. Zira o, sitem, gözyaşı, takip beklerken dinginlikle karşılaşır ve o dinginliğin içinde kendi kendine sormaya başlar. Mesafe de aynı rolü oynar. Bir incinmeden sonra hemen ulaşılabilir olmamayı seçtiğinde, mesajlarına aynı süratle cevap vermediğinde, o teklif eder etmez bir görüşmeyi kabul etmediğinde, ilettiğin mesaj şudur: benim hayatım senin kararlarının etrafında dönmüyor. Bu onu derinden sarsar. Biliyorum bu kulağa güç gelebilir. Zira kalbinin derinliklerinde istediğin şey bağ kurmaktır. Ama şunu hatırlamanı istiyorum. Bazen yakınlaşmanın en iyi yolu önce uzaklaşmaktır. Zira o sessizlik ve mesafe boşluğunda kendi davranışıyla yüzleşmek zorunda kalır. Senin hislerinle oynayamayacağını anlar. Zira sen sürüklenmene izin vermiyorsun. Ve işte o vakit sana saygı duymaya başlar. Sessizlik ve mesafe, dışsal bir çaba değil, içsel bir hakimiyet gerektirdiği için kuvvetli silahlardır. Kendi dinginliğini endişenin önüne koymayı seçmektir. Değerli olmak için kovalamak zorunda olmadığını kendine hatırlatmaktır. Ve bunu her uyguladığında enerjin değişir. O bunu algılar, hisseder ve inan bana, onu herhangi bir nutuktan çok daha fazla şaşırtır. Peki tüm bunların sonunda ne olur? Haysiyetini geri kazanırsın. Zira bir erkek seni incittiğinde, içinde ilk titreyen şey özdeğer duygun olur. Kendi kendine sorarsın, ben nerede yanlış yaptım? Bende bir noksanlık mı var? Ve bu şüphe alanında birçokları zehirli oyunlara düşer. Manipüle etmek, rekabet etmek, intikam almak. Ve bu taktiklerle gücü geri aldığın gibi görünse de aslında kaybedersin. Haysiyet, olmadığın biri gibi davranarak değil, gerçekte kim olduğunu kendine hatırlatarak geri kazanılır. Haysiyet kendi huzurunu seçtiğinde, kendi öz sevginle uyumlu hareket ettiğinde doğar. Onun seviyesine inmezsin. Sakinlikle sınırlar koyarsın, kimseyle rekabet etmezsin ve en mühimi içindeki sese kulak verirsin. Kendine saygıyla konuşur, hak ettiğin değeri kendine sen verirsin. Gerektiğinde gitmeyi bilmek de haysiyettir.
Değerinin, onun sana nasıl davrandığına bağlı olmadığını anladığın an, haysiyetini yeniden inşa etmeye başlarsın. Ve o hissettiğin acı ne olacak? Onu güce dönüştürmelisin. Acıyı hissetmekten utanma. Mesele acı çekmen değil, bu acının bir güçsüzlük işareti olduğuna inanmandır. Acı, insanı yaratan onunla ne yaptığındır. Acıyı bir öğretmen olarak gör. Kendime neden bunu yaptı diye sormak yerine, bu olay bana kendimle ilgili ne öğretiyor diye sor. Acının enerjisini seni besleyen bir şeye yönlendir. Spor yap, yaz, bir projede ilerle. Her yara yeni bir sınıra dönüşebilir. Buna bir daha asla izin vermeyeceğim dediğin her an, bir kalkan daha kazanırsın. Acının getirdiği berraklığı kullan. Zira acı aynı zamanda aydınlatır. Sana nerede kendini kaybettiğini, nerede çok fazla taviz verdiğini gösterir. Acı seni yok etmek zorunda değil, seni daha bilinçli ve daha kuvvetli bir versiyonuna dönüştürebilir. Ve kaçınılmaz olarak cevap vermen gereken bir an geldiğinde, bunu zarafetle yap. Zarafet süslü kelimelerde değil, kendini ifade etmek için seçtiğin sükunettedir. O drama beklerken sen ona kararlılık verirsin. Cevabın kısa ve net olur. Çok fazla açıklama yapmazsın. Zira az söz, onun zihninin daha fazla çalışmasını sağlar ve eylemlerin sözlerini destekler. En mühimi, cevabın onu ikna etmek için değil, kendi duruşunu korumak içindir. Bazen en zarif cevap ise hiç cevap vermemektir. Her saldırı, senin enerjini hak etmez. Unutma, her cevabın, kim olduğunu göstermek için bir fırsattır. Tüm bunları uzun vadede nasıl sürdürebilirsin? Duygusal ustalığı nasıl geliştirirsin? Bu, hissetmemek anlamına gelmez. Bu, hissettiklerinin kararlarını yönetmesine izin vermemek demektir. Öfke, üzüntü, hayal kırıklığı hissedebilir ve aynı zamanda dürtüyle değil sükunetle hareket etmeyi seçebilirsin. Her tepki verme dürtüsü hissettiğinde nefes al. Zihnini, benim huzurum daha değerli gibi çapalarla eğit. Hayatın sadece bir erkeğin etrafında dönmediğinde, onun açtığı yaralar daha küçük kalır. Seni yükselten insanlarla çevrili ol. Kendini gözlemlemeyi günlük bir alışkanlık haline getir ve kendine olan ilişkinin en ehemmiyetli ilişki olduğunu hatırla. Zira sen kendi önceliğin olduğunda, hiçbir erkek senin değerin hakkında son sözü söyleyemez. Sonunda, tüm bu çaba sadece bir ilişkiyi yönetmek için değildir. Bu ilişkiyi dönüştürmek içindir. İlişkiler karşıdaki sihirli bir şekilde değiştiği için değişmez, sen, ilişki kurma şeklini değiştirdiğin için değişir. O karşısında artık aynı tepkileri veren kadının olmadığını fark ettiğinde, uyum sağlamak zorunda kalır. Bu stratejilerle ilişkinin dinamiğini kırarsın. Ona saygının tek geçerli para birimi olduğunu öğretirsin ve hayatının kontrolünü geri alırsın.
Bu, sadece onunla olan ilişkini değil, en başta kendinle olan ilişkini dönüştürür. Zira her stratejik sessizliği seçtiğinde, her bir sınır koyduğunda, her kendine öncelik verdiğinde, kendine bir mesaj gönderiyorsun. Ben değerliyim, ben saygıyı hak ediyorum, ben yeterliyim. Ve bu mesaj zamanla bir inanca dönüşür. Bir kadın gerçekten yeterli olduğuna inandığında, bütün dünya ona öyle davranmaya başlar. Unutma, bir erkeğin aklını en çok karıştıran şey senin dönüşümündür. Zira o, endişeli, bağımlı, kırılgan bir kadın bekliyordu ve bulduğu şey, sağlam, kendinden emin, dingin bir kadın. İşte asıl sürpriz bu. Ve bu seviyeye geldiğinde sadece ilişkilerin değil, bütün hayatın değişir. Bu yolculuğun sonunda anlarsın ki, asıl amaç onun değişmesi değil, senin bir daha asla kendini kaybetmemendir. Bir erkeği incittiğinde şaşırtmak, bir oyun değil, bir öz sevgi eylemidir. Bu, onu manipüle etmekle ilgili değil, kendini korumakla ilgilidir. Onu cezalandırmakla değil, kendini onurlandırmakla ilgilidir. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa, videoyu beğenmeyi ve kendi deneyimlerini, düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Senin hikayen, yalnız olmadığını hisseden başka bir kadına ilham olabilir. Benzer derinlikli içerikler için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsin. Unutma, en büyük gücün, dışarıdaki fırtınalara rağmen içinde koruduğun o sükunettir. Ve bu sükunet, seni karşı konulmaz kılan şeydir.